Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, videomuzun konusu Mustafa Özşimşekler diye cübbeli tayfadan bir hoca var. Tubba kavminin İsa'dan 115 yıl evvel yaşamış ve helak olmuş bu kavmin Şam'dan nereye kadardı? Yemen'den Şam'a kadar ordusu var diyerek attığı bir palavra videosu vardı. Tubba kavminin bir ordusu varmış. Yemen'den Şam'a kadar orduymuş. Sonra bu ordunun komutanı yaka yıka her tarafı asa kese gelmiş Medine'de peygamberin, Resulün geleceğini öğrenmiş. Mekke'de Kabe'yi yıkmaya çalışmış. Kabe'yi yıkarken hastalanıyor. Yıkmaktan vazgeçince iyileşiyor. Doktor buna diyor ki işte burası korunuyor. Senin vücudunda bir şey yok. Geliyor Medine'ye. Medine'ye 400 tane ev yaptırıyor. Gırla palavra yani. Böyle sınırsız bir palavra hikayeler. Sonra bu ümmet oluyor. İsa doğmadan 150 yıl önce yaşamış adam İsa'dan sonra doğacak olan Muhammed Resul'e ümmet oluyor. Geleceğini biliyor, bir mektup bırakıyor. Ben de bununla ilgili bir video yaptım. Cevap vermek yerine telif hakkı dolayısıyla video kaldırıldı. Evet, palavraları deşifre ediyorsun. Adamın kendi anlattıklarını insanlara gösteriyorsun. O anlatıyor, sen durduruyorsun, soruyorsun. O anlatıyor, sen durduruyorsun, soruyorsun. Adam ya da bunun adamları telif hakkından dolayı videoyu kaldırtıyorlar. Niye? Cevap yok. Ben de Özşimşekler Hoca'nın şimşek çarpmadan önceki videosunu buldum. Videoda ben ve Özşimşek Hoca var. Ben oturuyorum, böyle yapıyorum. Sonra Özşimşek Hoca benim etrafımda dolanıyor. Biz o günlerde orada zikir çekiyorduk. Tarih milattan önce 2500. Milattan önce 2500 zikir çekiyorduk biz. O zaman birbirimizle iyi anlaşıyorduk. Sonra Özşimşekler Hoca geldi benim etrafımda gezmeye başladı. İnanmıyor musunuz? Bakın göstereyim. Buyurun seyredin. Şimdi sağdaki benim, bu benim gençlik halim. Şu anda yaşlıyım. Şimdi telif hakkından dolayı beni şikayet eden hoca da bakın ne yapıyor. Beraber seyredin. Bu hatıramı sizinle paylaşıyorum. O yıllarda biz böyle zikir çekerdik.
Zikirle alay etmeyin. Şu anda biz zikir çekiyoruz. Telif hakkından dolayı bana kızgın, elini kaldırdı. Sanki bana tokat vuracak gibi duruyor. Ama aslında zikir çekiyoruz. Hey gidi günler hey. Dikkat edin. Bak. O zaman 110-115 kiloydum. Göbek böyle benim. Dikkatli seyredin. Bak. Bak. Bak ne yapıyor bana bak. Bak. İşte izinsiz video yaparsanız böyle olur. Evet. Çok zor bir gündü. Canımı zor kurtardım. Siz bu cübbeliler hakkında video yaparken dikkat edin. Bunlar başınıza gelebilir. İşte ben böyle bir şey yaşadım. Bu zikirdi. Biz zikir çekiyorduk. Allah aşkıyla böyle zikir çekiyorduk. Sonra adam etrafından dolandı dolandı. Birkaç bin sene sonra şikayet edeceğimi bildi. İşte böyle Allah adına bana müdahale etti. Ama hakkımı helal ediyorum. Önemli değil. Sıkıntı yok. Daha video çok. Yaparız. Başka videolar yaparız. Görüntüsü olmazsa, sesi olmazsa söylediklerini okuruz. Belki inanan birileri çıkar. Selam ve duayla.